İyi değilim ki delirmek üzereyim. Kokun üzerimde, söyle nasıl düzeleyim. Sonra baktım da senden kalan düzenime.
Güzelim, sen ellerimi bıraktın ama en azından
Bana beni geri ver, tut ellerimi yeniden. Bana yine geri ver, al kalbimi yerinden.
Şimdi size bir şey deneyeceğiz. Arkadaşlar bu kırmızı ejder meyvesiymiş. Tadını hiç bilmiyorum. Hiç denemedim. Uzun zamandır almak istiyordum ama bulamıyordum. Ben de bulmuşken alayım dedim. Hadi hep beraber deneyelim. Dışı böyle bir şey. Hadi keselim bunu. Hop. Kestim. Yiyorum. Böyle direkt böyle yiyeceğim valla. Hiç uğraşamam biraz. Çünkü üşeniyorum. Yiyorum.
Şaman. Sude o ne?
Ay ağzıma bakın, bu ne? Dişlerim falan da şey yaptı. Mor yaptı. Ama ben bunu sevmedim. Yani tadı kötü değil. Ama olmazsa da olur yani. Şeftali gibi bir şey. Şeftalinin tatsız tuzsuzu. Öyle sevmedim. Eksi puan. Hadi bay.
Duvara doğru. Kimin için varsın, senin için varken ben kendin için olsun bence insanlarla mesafen. Nasılsa biz koşardık tüm insanlar yürürken ben seni seçtim bir köşede krallığın durur.
Vazgeçtim artık, sen beni bul beni, bul beni oh. Artık bul beni ya, bul beni, bul beni oh. Artık bul
Seni buldum ya, başka ne isterim? Dursun dünya, tozu ben temizlerim.
Bak Allah belanı versin. Ben bu kadar geri zekalı bir insan mıyım?
Yuvam oha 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 oha. Yeni bir şans, 550 avans. Bu da secure the bag, işim gücüm finans.
Why you acting like a stranger? What's with your behavior? Ooh, oh.
Say my name, say my name.
Nasıl güzel.
Kan revan içinde hapsoldum kendime. Yaralar.
Daha da nasılsınız? Ben geldim diye kasıldınız. Bugün özel mi toplandınız?